İkinci geceden devam ediyoruz.
İkinci geceden devam ediyoruz. Bir tane eleman vardı. Garip garip şeyler söyledi bize.
Klasik bir şeydi yani. Günlük rutin yaptık. Bir sıkıntılı bir eleman geldi, sadece o kadar. İşimizin başınızdayız gene hala.
Aynen.
Bir grup müşteri geliyor. Tamam, hazırız.
Hazırız ya.
Hoş geldiniz. Uçak bileti almak istiyorsunuz. Peki. 98 dolar.
İndirim mi geldi ya?
Kısa mesafe herhalde.
36 ya.
Kısa mesafe uçuyor şeyde. O sistemde öyle gözüktü, bilmiyorum.
Nereden? Ha tamam.
<laughs>
Bu sefer New York'a gitmeyeceğiz herhalde.
Herhalde.
Bakayım. Tvardo Airlines.
Onlar 300 dolar. Bir dakika, ne aldı ya ben neyse görmedim gene bir 300 dolar verdi. Business'ta mı? Nerede uçuyor? Uçak bileti. Tamam. 136 dolar. Farklı gidiyorlar herhalde bunlar. Ben fiyat gözüküyor, ona göre alıyorum. Buradan gitmeliyim. Bana ilk uçuşu ver. Nasıl yani? Verelim de yani bir isim söylemeniz lazım. Nereye? Herhangi bir soru. Peki. Yani gün geçtikçe var ya, değiş değiş tipler çoğalıyor, anlamadım ya.
Tamam.
Adam buradan gitmem lazım diye bir şey yaptı. Faruk'um. Kolay gelsin.
Ben de anlamıyorum ya.
Ay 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 ay. <laughs> Hoş geldiniz. Hanımefendi hoş geldiniz. Siz okutmak ister misiniz Ahmet Bey?
Olabilir. Bir sonraki kimi alayım?
Tamam.
Merhaba. Bileti görebilir miyim? <clears throat> Teşekkür ederiz. Isabella Hanım, Kaliforniya uçuşunuzda keyifli uçuşlar dilerim.
Merhaba, bileti görebilir miyim? Mia Hanım, iyi uçuşlar.
Değişik elemanda dur bakayım. Ne diyecek?
Tamam, sen alsana bunu bir.
Biniş kartı yeterli. Black Bay. İyi uçuşlar. Biraz deli tipe benziyor da.
Garip bir elemandı.
<clears throat> Kalkış hazırlanırken lütfen emniyet kemerinizi takın. Şimdi bir seyir irtifasındayız. Emniyet kemerinizi çıkarabilirsiniz. Aa, her gün aynı şeyi yapıyoruz ama ne yapalım? Ne istiyorlar reisler?
İşte bizim de işimiz bu. Kolayı aldım.
Ben de kola alayım.
Cips var bir tane.
Evet.
Sağda iki kola, solda bir tane kola, bir tane de cipsimiz var. Tamam.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Dikkat, uçuş mürettebatı. Güç dışı sorunlarla karşı karşıyayız.
Uçağın arkasına git ve kontrol et. Oğlum bütün işleri de bize yaptırıyorlar var ya.
Haydi.
Serbest şeyiz diye.
Ya harbiden yani bileti ki alıyoruz, karşılıyoruz, bileti kesiyoruz. Buraya geliyoruz, millete dağıtıyoruz. Yani burada nasıl bir havalimanına geldik biz ya?
Açıp kapadım, düzeldi herhalde, aynen.
Tamam.
Şey yapamadım yani. Umarım karşılığını iyi alırız yani. 15 dakika sonra. Ne? Yok artık.
<laughs> Ya anasının avradı ya.
<laughs> Hadi ya. Dur.
Ya yok artık iş ya. Yani hani kendimi de tutamadım ya, anladın mı yani?
Oha dur.
Yuh artık. Abi bunu mu koyacağız lan millete ya gel. Ya oh ya.
Ay kafanı keseyim ya.
Ay.
Lütfen sakin olun. <laughs>
Ya ya. Oturmamız lazım da nasıl oturacağız? Yetişemeyiz ki.
Ben yetişirim. Yetişiriz yetişiriz, zaten yetiştik. Orayı hallederiz ya. Lan oğlum. İyi misin?
Aa Furkan.
Ah, kafanı keseyim.
İyi misin?
İyi. <laughs> Lan nereye düştük biz ya?
Ya Svardo dediler, şey dediler. Bu ne ya? Ne oldu?
Ben de anlamadım. Şu eve bir gidelim, yardım isteyelim, gel.
Ay, hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Kimse var mı?
Ezber.
<laughs> Alo. Is anyone? Orada kimse var mı? Yardıma ihtiyacımız var. Uçak düştü. Dışarıda bir telefon var. Sana girmene izin vermeyeceğim. Nasıl yani? Adam bizi içeri sokmadı ya. Şuradan içeri görebiliyoruz ama. <laughs> Telefonu arayalım bir.
911, what's your emergency?
Uçak düştü abi. <laughs> Burası polis departmanı, nasıl yardımcı olabilirim?
Nasıl oğlum, direkt polise mi bağlandık az önce?
Lütfen yardım edin. Kötü bir uçak kazası oldu.
Buradaki tek tanıdığım şey de o yani ha kanka. Bir adada uçak düştü az önce ve yardım arıyoruz yani.
Yarın göndereceğim. Lütfen yeniden gönderin. Lan! Abi! Oğlum kapıyı açın.
Açın kapıyı.
Açılmıyor. Oğlum.
Bu geliyor.
Abi seni aldı mı acaba?
Ben bunu kullanmayacaktım da.
<laughs> Tak.
Bismillah. Tamam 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 tamam, durun durun, sakin olun.
Abi.
Evet vurdum.
Lobi. Abi.
Abi bunu atma ya.
<laughs>
Bunu atma ya. Allah aşkına bunu atma ya.
Oh.
Vallahi yani bak zamanımız gitsin. Boş ver, atma bunu kanka. Bu neydi bu? Adam motora bindi, motoru parçaladı amına koyayım tepeye. Orada patladım ben yani. Koyayım ya, yok.